Herkese merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle büyüdüm. Köyümü tanıtacağım. Benim adım Ali Etya Kabataş. Şimdi gidelim. Burada bir sürü çimenler var. Çok güzel. Burada tavuk böyle yürüyor arkadaşlar. O evin içinde mi oluyor? Burada oluyor demek. Böyle arkadaşlarım. Bir sürü ağaç var. Bizim orada çimen bile yok. Beton bildiğiniz. Zaten ben odamı tanıtmıştım ya arkadaşlar. Orası bizim evde.
Köyünün adı ne?
Orada arkadaşlar.
Tamam.
Burası da arkadaşlar Karatepe. Ağaçlar nasıl böyle duruyorsa bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi gidelim. Burada da mavili kırmızılı ev. Şimdi gidelim.
Kimin evi burası?
Babaannemin arkadaşlar.
Bu soba ne işe yarıyor?
Orada çay içiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi
Bak burada güller var.
arkadaşlar orada pembiş pembiş güller var. Ben pembe rengini çok sevdiğim için ama arada sırada renk değiştiriyorum arkadaşlar.
Hı, tamam.
Buradan arkadaşlar dikkatli yürüyelim.
Burada sanki senin bir salıncağın vardı. Ne olmuş o salıncağa?
Yüzlerde gitti arkadaşlar. Onun üstünden binemedim. Babaannem oturdu, yarısı kırıldı. Bir de yüzler atmış.
Evet, yine yaptıracağız ama o salıncağı.
Evet.
Sonra şunlar ne?
Bunlar çiçekler. Çilekler. Biz çilek topladık babaannemle.
Bitirmişsin çilekleri. Bakalım burada.
Evet.
Yine var birkaç tane çilek.
Evet. Onun videosunu da çiçeği toplama videosu arkadaşlar.
Olur.
Burada da kuzunun ağzı sarılmış, bakar mısınız? Burada tuzu var. Burada da tavşan, en sevdiğim hayvanlardan birisi. Kediyi de çok seviyorum ama birazcık korktum tırmalar diye. Şimdi gidelim. Arkadaşlar babam burada ölmüş bir yılan gördü. Nereye gitti bilmiyorum. <laughs> Şurada bir yerdeydi arkadaşlar. Hemen şöyle şurayı gösterelim. Burada da domates, salatalık oluyor. Aslında pancar da var arkadaşlarım.
Bak pancar orada. Onlar zaten orada duruyor pancarlar.
Arkadaşlar orada pancarlar var. Çok güzel. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir şeye benzettim ama.
Evet.
Acı biber.
<laughs>
Tatlı biber yani. Çünkü yeşil olan tatlı biber, benim canım tatlı biber istemişti eskiden. Babam almıştı. Ama sevmiyorum.
Ay yılan, yılan, yılan. Arkadaşlar orada bir yılan var. Gelin göstereyim size. Ben korkuyorum yılanlardan. Şurada arkadaşlar ölmüş bir yılan. Ama öldüğü için korkmuyorum pet. Şimdi gidelim.
Peki bu evin altındaki o dallar ne? Ağaçlar ne onlar? Biz yazları ne toplamaya geliyoruz?
Çilek, domates,
Hayır. Buraya ne seriyoruz biz?
fındık.
Evet, fındık ağaçlarını söyle.
Fındık arkadaşlar. Burada bir sürü fındık vardı ama potos aldı arkadaşlarım.
Neye sardı?
Potos.
Ha, patoza verdik. Evet, fındığı ilkin topluyoruz.
Evet.
Harmana seriyoruz, kuruyor. Sonra patoza veriyoruz.
Ben de eskiden bunları böyle esiyordum şunla. Şimdi gidelim buraya. Burada da ağaçlar kesilmiş arkadaşlarım. Burada
Ne yapılıyor o ağaçlar?
karınca falan. <laughs>
Hayır, soba yakıyoruz ya.
Evet. Soba. Orada biraz daha şeyler var. <laughs> Hemen göstereyim. Orada bir sürü odun var arkadaşlarım. Orada biz çay pişiriyoruz. Yani içerisi soğuk olduğu için odunları atıyoruz. Ama evin içi bayağı bir sıcak oldu. Burası böyleydi. Şimdi gidelim.
Bence biraz daha Karatepe'yi gösterdi.
Tamam.
Çok güzel bir orman vardı.
Arkadaşlar burası Karatepe demiştim. Böyle çok güzel bir orman var.
Bakalım, oraya da bakalım.
Gelin. Beni takip edin arkadaşlar. Gelin.
Neydi bu ormanın adı?
Karatepe arkadaşlarım. Burası arkadaşlar çok güzel bir orman var.
Kuş seslerini de duyuyorlardır.
Evet, tuş sesleri bayağı bir var. Tuş az önce buraya konmuştu. Buradan arkadaşlarım.
Arkadaşlar. Minnak bir yavruydu.
He, gördük biz akşamını.
İstiyorsan vedalaş arkadaşlarınla.
İkinci çaldı orada.
Videoyu sonlandıralım.
Hayır, biraz daha yapalım arkadaşlar.
Bence sonlandıralım.
İnsan boşluyor.
Hayır.
Ne? Ne kazıkması gel gidebiliyor mu bir yere?
Arkadaşlar böyle bir ev var.
Ağacın iki günden beri şey daha var. Kenan'ın ustası var. Sen ne uğraşıyorsun sakallarımla?
Gizlenmiş ama. Burada babamın arabası var.
Mecbur duracak. Bir şey yapamıyorum. Gidemiyorum mesela yapamıyorum daha.
Hadi vedalaş gel.
Başka bir şey var mı?
Çekilik de duracak öyle.
Hadi vedalaş.
Şimdi emmimin oğlu gibi görmeye gittim, gelmişler.
İkra.
Gelin ben bir şey biliyorum arkadaşlar.
Nurcanlar gelmiş diyorum.
Burada da çok güzel çiçekler var.
Gelmiş de onların yanına gittim artık.
Burada da ev.
Tamam kızım, göstertin hadi.
Yok, bunlar gelmemiş. Bunların burada usta var.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Nimetlerin burada usta var. Nurcanlar, Nurcan yengemler gelmiş.
Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Onlar da yarın.